Selam arkadaşlar. Bugün Earl to Die 2 oynayacağız. Ben böyle bir şeyler olmasın diye birazcık kasıldım. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Oyunu bilmeyenler için kısaca özet. Oyunda böyle dünyayı zombiler istila etti. Dünyadan biz kaçmaya çalışıyoruz. Dünyadan demişim. Ülkeden kaçmaya çalışıyoruz. Böyle zombileri eze eze haritamız var. Haritadan böyle geçiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Boşluk boşluk konuşuyorum. Ne alakaysa. Böyle nerede kalmıştım ben? Unuttum. Aha. Onu kalktı araba. <laughs> Motor bozulabilir ama biz dünya zombiler istila etmiştim. Böyle geçiyoruz. Öyle bir oyun. Aa, böyle arabalar da var. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu. Normalde ben bu arabadaydım. Yani size bu arabadan çekecektim. Ama sizler için oyunu silip yükledim gene. Neyse, hadi başlayalım. Böyle gidiyoruz. Size haritayı gösterecektim, ben göstermedim. Şimdi böyle gidiyoruz işte, böyle takla atıyoruz bazen <laughs> diye böyle. Şöyle şöyle gidelim, sonra şöyle takla atalım. Acaba başarım var mı? Takla atma başarım. Oyunda mıyız? Ha. Ha. Şöyle gaza basıyoruz. Bu gaz. Bakın. Şu ya bassana. Şu gaz diyecektim. Kapandı. Şimdi bitti. Süre bitti. Size acaba gazı nasıl göstereceğim? Yani arabalar şöyle. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Acaba resmini çizebilir miyiz? Çok çok var.
Biraz şarkı söyledim. Aldırış etmeyin siz. Hop hop hop. Yani bence oldu. Şunu da çizmeyi deneyelim. Şöyle. Bunun üstünde şey var ama. Kilit işareti var. Ama biz kilit işaretini de yok yani bu araba. Yok. Bu araba yok. Anladınız mı? Yok. Y O K Y O K. Sil. Şimdi bu araba da yok. Hepsi yok. Şöyle yazsam daha iyi anlarsınız. Yok. Hepsi yok. Anladınız mı? Hepsi yok. Hepsi yok. Gibi. Tamam hadi gidelim. Biz de başlayalım. Çok gıdı ettik. Başlayalım şöyle gidelim. Bilmiyorum ne yapacağız yani. Öyle gideceğiz. Gitmeye çalışacağız. Adamımız da bu he işini sormuyor. Sormuyor. Mumunu umu u söyleyemiyorum. Udu u u u u uf User 220 <laughs> U o lan he söyleyemiyorum. Yakıt tükendi. Bana ne o zaman? Ekstra güç tükendi neden? 90 TL kim veriyor sana? Bunu hiç düşünmediniz mi siz? Araba çıkartıp kendimi veriyor. Sen kendine ödül mü alıyorsun garajdan? Garajda ödül varsa kim tamir ediyor? Hı? Hem garajda bir şey yok. Parayı nereden alıyorsun? Hem de arabanı kim tamir ediyor? Kendin mi? Alet edevat var gerçi. Özür dilerim. Şimdi bakalım hangisine gelecek. İkisine de tıkladım. Hiçbiri. Neyse ya. Gidelim, çok bıdı bıdı ediyorum ben. Niye bu kadar çok konuşuyorum?
Arkadaşlar biraz hastayım. Özür dilerim yani. Böyle sesim grip gibi çıkabilir. De o testereyle gidiyor. Şöyle gideceğiz o zaman. Böyle gidecektik yani. Testere indi. Oo, aha. Zombi üstümüze kaldı. Şahidim hocam. Hocam. Diyen çocuk var ya, ah. Sürekli nöbetçi öğretmeni söylüyor çocuk. Hocam. O sırada hoca. Efendim oğlum. Şu çocuk bana vurdu. Bana ne oğlum, ben ne yapabilirim sana? Hemen sana bir tane takvim mi hazırlayayım diyecek yani. Şöyle dön. Tıraş ettik lan arabaya. <laughs> Şöyle arabanın plakası gitti. Şöyle plaka gitti. Lan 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 lan. Ha! Hızlı olmam lazım. Arabanın tampon şey diyor. Hak ettiysem eyvallah diyor. Böyle gideceğiz şimdi. Ben arkadaşlar para kasıp geliyorum. Geliyorum. Arkadaşlar benzinliğe geldik. Ben para kasacaktım. Benzinliğe geldik. Onu söylemek istedim. Şöyle haritada ilerliyoruz. Haritayı gösterecektim ben size. Böyle şöyle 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 şöyle, yani şöyle gidiyoruz bakın. Şöyle şöyle hop şöyle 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 şuradan şöyle kaytarıp şuradan şurada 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 şuradan ince şekilde şöyle geliyoruz. Şaka. Şaka yaptım. Şöyle bir şey işte ya, ben de bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hadi gidelim. Şunları ben bir sileyim. Aa! Transmisyonu yükseltelim. Ben transmisyonu ne zaman yükselttim? Para kasmaya gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, 800 TL'yi kastım. 800 TL kastım. Biraz zırhımızı fullleyelim ilk başta. Sonra yakıt deposunu da arttıralım biraz. Tekerlekleri fullleyelim. Fullleyelim demişim. Tekerlekleri yükseltelim. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.